Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dat dosyalarını M P dörte nasıl çevirebiliriz bunu göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar video altına şu programın linkini koyacağım. Bu programı indiriyorsunuz. Daha sonra da çevirmek istediğiniz, e, videonun bir video olması lazım elinizde. Programı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan load deyip masa üstünden şuradaki programı seçmeniz lazım arkadaşlar. beş yüz megabayta yakın bir dosya. Burada da arkadaşlar size diyor ki dosya nereye kaydedilsin diyor ikinci seçenekte. Bakın arkadaşlar load diyoruz. Dosyayı seçiyoruz. İkincisi de nereye kaydetmek istediğimizi soruyor. Masaüstü deyip buraya işte bir iki üç diyelim. Kaydet diyelim. Tamam diyelim arkadaşlar. Daha sonra buraya arkadaşlar start diyoruz. Çok hızlı bir program arkadaşlar. Hemen kısa süre içerisinde beş yüz megabayta yakın bir e, dat dosyasını M P dörte çevir, çevirebilirsiniz. Zaten çevirme de bitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan videomuzu açıyoruz arkadaşlar şimdi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar video açılmış oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, güle güle.